Bizim arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Valorant'ta troll yapacağız. Tam gaz giriyoruz o yüzden. Hadi bismillah.
Olur yapalım. Ya da bakıyorum.
Selamünaleyküm, aleyküm selam.
Yanında da ben varım.
Senin niye pingin var lan?
Maşallah.
Hadi bismillah. Icebox geldi. Ben yoru çekiyorum yine. Yo, yoru çekmeyeceğim. Selamünaleyküm beyler. Ne alayım, ne alayım? O nasıl ses lan? Ne alayım, ne alayım? Senin. Ne alayım?
Ne yapıyorsun oğlum ya, Allah Allah.
Dead mi alsam? Çok ince, çok değişik.
Niye çok değişik be?
Dead aldım. What? Hadi bir seç seç seç.
Ben bu şey yapıyorum ya.
Ha? Oğlum senin sesin kasıyor.
Nasıl kaçıyor lan?
Vallahi bildiğin gecikme şey geliyor. Sen böyle geliyor.
Aa.
<laughs> Ses değiştirici mi açtın? <laughs>
Şey
Kaç önce çektik? Hiç bilmiyorum vallahi. Valorant troll mü? Düz video. Minecraft çekmiştik en son. Onu hatırlıyorum. Ya onu hatırlıyorum, başka bir şey hatırlamıyorum. Hadi ya.
Yo bir şey lan.
Ses sesleri kapalı ha.
Aa oğlum sesi hiç açık değil ya.
Ya yalan söyleme.
Vallahi değil vallahi.
Sesin değişik geliyor. Kasa kasa.
O bilgisayar
Alakası yoktur bence.
yalnız bağıramayacaksın ha.
<laughs> Aa derim. Selamünaleyküm beyler.
Şu an tam ayağında
Ne yapıyorsun?
Şerefsiz falan var mı?
Yok.
Ne?
Var ama kartuş. Ne var bunda?
Ben zencilerle konuşmam bu arada. Hiç konuşmam.
Phoenix diyor. Oba Phoenix. Kim dedi onu, kim dedi?
Zenci.
O zaman ISO oynuyoruz, ISO oynuyoruz.
Yaklaşma Phoenix.
Ya.
Uzak dur Phoenix.
Çok kötü şeyleri yapmak gibi yapmam bile bir dakika güvenmiyor.
Break.
<laughs> Hiç kimse kalmadı.
Tamam.
Şu adamın silahını almak lazım. Ya bunda da klasik varmış ya. Oha.
Bunu da oyun.
Adamlar hile ha. Ne alacağız oğlum, para yok.
Ya ben
Klasikten devam. 100 liram daha olsa vandal çekeceğim. Kaçalım.
hayır.
Atsana oğlum, niye atmıyorsun?
Oğlum adam yürüyor yürüyor.
Kanka attım. Sen kime atıyorsun? ISO yapıyoruz oğlum biz.
Evet.
Ben attım, sen durdur şey yapmadın.
Oğlum hayır sen bir şey yapmadın.
Bana para verin.
Oo.
Bunda ne varmış Ares?
Evet.
Oğlum nasıl yapıyor lan bu?
Aptal o herif tersi gibi gitti biliyor musun?
Lan bu mermi ne? <laughs> Adam mermi yok.
5 HP be. Bence gerek.
Nerede lan? Asil vandal buldum ha yerden.
Lan lan.
Bak.
Sen bir dakika geliyor musun?
Gel. 3 2 1. Ben zaten vandal alacağım şu an.
Nerede?
Oo aldım bile. Var bende.
Bende de var.
Prova bu değil mi?
Oğlum niye veriyorsun ya?
Niye vermeyeyim?
Ver.
ISO ISO. Bak ortada dur hep hiç.
Benim lan. Amına koyayım ya.
Tuna onu nasıl yapamadın?
Aptal diyor bak.
Oy oy oy.
Bağırmak istiyorum, bağıramıyorum.
120 ya.
Kuruyor.
Anlamadım.
Ananı satayım. Kimse yok.
Oğlum nasıl ulti oluyor bana ben?
Ananı satayım ya. İnfo verseniz ama. Boş yap, bana sikerim. Özürlü müsün?
Üzerine bağlantı.
Kız. Ama benim ses şey neyse bağırım. Açabilirsin. Nasıl orospu çocuğun da orada. Şuna bana at ya.
Alo.
Biliyorum. Allah Allah. Nerede bu ISO ya? 3 gibi. Dur dur. Şu...
Tamam.
Ananı... Tuna beni koru Tuna. Oğlum sıkıştım buraya amına. Kır şunu.
At bana flash, at bana flash. Aptal oraya seni. Bir daha flash at, bir daha flash at, at bir daha flash. Ha ölmüş la. Aptal orası seni. İtaat et bana. Bana itaat öyle.
Ya şunu raporla amına. Özürlü müdür nedir? Her şeye rapor at.
İtaat edeceksin öyle. At dedim mi atacaksın? E at dedim mi atacaksın? E at dedim mi atacaksın?
Özürlü mü la bu? Aa, Spike'ı ben aldım.
Videonun sesini benim
Videonun sesini.
Gel flash yap.
Videonun sesini nasıl kısmam?
Deadlock.
Şeyden kıstım. Kaç yapayım? 3 yaptım.
Gel birader de terbiyesizler.
Kapattım la full. Yo, yapsana lan.
Hadi. Az geliyor, az az yap. Sesin 3'te. Spike'ı buraya kilitleyeyim mi? Alınır ki buradan.
Helal. Helal. Evet.
Ne?
Anlam resim at. Ha, o da.
Ya keş otizmli orospu çocuğu. Ben annene dalga geçiyorum öyle. <laughs> Ses...
Lan ben yanında namaz kılıyor oğlum, sus lan işte. Ama ses çıkarma.
Seni sülale yanında kılıyor. Kes ananı sikerim senin. Otizmli lan bu.
Siz okula gitmediniz mi?
Ananın yanına gittik. Gelsin oğlum, nereye gidiyorsun?
5 yaşında ya. Okula daha başlamamışlar bile.
Anam başladı ya. Bot.
Bak bak.
Kurulmuyor lan. Dört tuşu bozuldu.
Nasıl bozuldu ona vuramadım işte ya.
Konuşmaya kal orospu çocuğu. Verme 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 verme. Verdin mi?
Sikim var la bakayım. Yok yok sikine bakayım. Tutturamadık ya aptal.
Hadi bıçak ez hadi.
Devam mı? Derecesiz mi şimdi? Ben yemedim. Derecesiz mi? Derecesiz giriyorum ha. Derecesiz giriyorum. Tamam, ben de kapıyorum o zaman. Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet, sizi seviyorum. Bay bay.